Cepkolik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Oppo Reno 4 serisinin Pro versiyonunu inceleyeceğiz. Daha önce Lite versiyonunu da incelemiştik. Ona da yukarıdan kartlardan ulaşabilirsiniz. Önce kutusundan çıkarıp kutu içeriğine bakacağız. Daha sonra detaylı incelemeye geçeceğiz. Hazırsanız kutusundan çıkartabiliriz. Kutusu hakkında çok fazla konuşmaya gerek yok. Sade ve şık bir kutu tasarımı mevcut. Kutunun sağ üst kısmında 8 GB RAM ve 256 GB dahili depolama alanı olduğu belirtilmiş. Arka tarafında ise telefon sadece rengi belirtilmiş. Kutusunu açtığımızda bizi ilk başta içerisinden şeffaf ve silikon bir telefon kılıfı karşılıyor. Onun hemen üstünde sim açma aparatı, bir adet de başlangıç kılavuzu, yani telefon hakkında tüm bilgiler olduğu bir kılavuz mevcut. Kılıfın hemen altından telefonumuzun kendisi çıkıyor. Güzel bir paketlemeyle. Paketin üzerinde de telefon hakkında kısa bilgilere yer verilmiş. Telefonun altında 65 wattlık süper hızlı şarj adaptörü çıkıyor. Tip C bağlantı kablosu çıkıyor ve bir de biraz dolanmış ama bir de kulaklık çıkıyor. Günümüzde artık çoğu insan Bluetooth kulaklık kullanmaya başladı ama kablolu kulaklık tercih eden insanlar da olduğu için kulaklık çıkması memnun ediyor. İsterseniz artık telefonumuza daha yakından bakalım. Kutu içeriğini göstermiş olduk. Kutuları da kenara koyabiliriz. Bantlarını da çıkartalım. Evet, şık bir telefonla karşılaştık. Arkada 4, önde 1, toplamda 5 adet kamera mevcut. Çift hoparlörlü ve tip C şarj girişli. Bir tane de 3.5 mm'lik jack girişi mevcut. Telefonun ses açma ve kapatma tuşları sol tarafında, tuş açma ve kapatma tuşu da sağ tarafında yer alıyor. Sim kilidi ise telefonun üst kısmında yer alıyor. Telefonun malzemesi tamamen plastikten oluşuyor. Ama Lite versiyonunda da söylemiştim. Plastik modelleri normalde desteklemiyorum, sevmiyorum. Ama elde tutuş hissiyatı güzel ve mat bir görünüme sahip olduğu için Çok fazla yadırgamadım açıkçası. Bir de parmak izi tutmaması kendini bana beğendirtti diyebilirim. Telefonun kalınlığı 7.7 mm, yani Lite versiyonundan daha kalın. Aslında bataryalar arasında çok da fark yok. Hatta Reno 4 Lite 15 mAh daha fazla bataryaya sahip. Donanım olarak daha üst segment olduğu için kalınlığı ister istemez artabiliyor. Reno 4 Lite 164 gram olarak piyasaya sürülmüştü. Reno 4 Pro ise sadece 161 gram. Hafifliği neden önemli diye soracak olursanız, yani tek elle kullanımı olsun ya da taşıma kolaylığı olsun, cebinizde taşırken bile bazı telefonlar gerçekten ağır olduğu için rahatsız edebiliyor. Biraz uzun gelebilir ama hafiflik bakımından memnun ediyor açıkçası. Yani genel olarak tasarım bakımından kötü tasarıma sahip bir telefon şu dönemde bulmak gerçekten zor. Ya tasarımı olsun ya da çerçeve tasarımı olsun, hepsi memnun ediyor açıkçası. Sadece kameraların orta kısımda olduğu telefonlar biraz tasarım olarak bana kötü gelebiliyor. Ama tasarım olarak da incelik olarak da hafiflik olarak da çok şık bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Reno 4 Pro 6.6 inç 1080'e 2400 piksel çözünürlüğünde ve Super AMOLED ekrana sahip. 3 boyutlu kavisli bir ekranı bulunuyor. Ön kamera ise sol üst tarafta yer alıyor. Ekran gövde oranı %92.1 ve en boy oranı 20/9. Bunun yanında Reno 4 Pro 402 ppi piksel yoğunluğu, 16 milyon renk sayısına ve 1100 nite kadar parlaklık sunabiliyor. Yani bu telefonu güneş altında da çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda kapasitif bir ekrana sahip olan Reno 4 Pro'nun harika ekranı tabii ki Gorilla 5 teknolojisiyle korunuyor. Son olarak 90 Hz ekran tazeleme hızı bulunduğunu da söylemek istiyorum. 90 Hz'in bize kattığı avantajları nasıl anlayabilirsiniz? Arayüzde gezerken ya da oyun oynarken çok bariz bir şekilde eğer 90 Hz'den daha düşük bir telefon kullanıyorsanız ve buna geçtiyseniz herhangi bir takılma olmadığı gibi oyun oynarken performansınıza etki edecek bir şekilde avantaj sağlıyor. Oppo Reno 4 Pro 8 çekirdekli 8 nanometrelik Snapdragon 720G işlemcisine sahip. Yüksek teknoloji soğutma sistemi bulunuyor ve telefon siz oyun oynarken çok fazla ısınmıyor. GPU frekansı 750 MHz ve aynı zamanda grafik işlemcisi Adreno 618 olan Oppo Reno 4 Pro 8 GB RAM ve 128 GB dahili depolama alanına sahip. 256 GB depolama alanı seçeneği de mevcut. Hafıza biçimi ise UFS 2.1. İşletim sistemi Android 10.0 ve kullanıcı arayüzü ColorOS 7.2. Oppo ColorOS arayüzü ile farklı bir menü yapısıyla kullanıcıları memnun ediyor. Toplamda 5 kameraya sahip olan Reno 4 Pro'nun ana kamerası 48 megapiksel ve diyafram açıklığı 1.7.
Ana kamerada OIS yani optik görüntü sabitleyici ve hızlı odaklama özellikleri mevcut. 8 megapiksel çözünürlükte ve diyafram açıklığı 2.2 olan ultra geniş açılı kamerası bulunuyor. Bu kamera ile 119 derece fotoğraf çekebilmek mümkün. 2 megapiksel çözünürlükte ve diyafram açıklığı 2.4 olan 2 adet daha kamerası mevcut. Bunlardan birisi makro kamera, diğeri ise mono kamera. Makro lens sayesinde yakın ve çok net fotoğraflar çekebiliyoruz. Peki mono lens ne işe yarıyor? Mono sensör piksellerin gelen tüm ışıkları yakalayarak her pikselin 3 katı daha fazla ışık almasını sağlayan bir kamera teknolojisidir. Arka kameranın video performansı da başarılı. 4K 30 FPS, Full HD 120 FPS videolar çekebiliyoruz. 1960 FPS'e kadar ağır çekim videolar çekebilmek de mümkün. Tabi 1960 FPS'te piksel çözünürlüğü düşüyor. Bu arada farklı bir özellikten bahsetmek istiyorum. Yapay zeka renkli portre efektini kullanarak video çekebiliyor. Yani günümüzde çoğu kullanıcı telefon alırken bir fiyatına bakıyor. Daha sonra da ilk olarak nasıl portre fotoğraflar çekebildiğine bakıyor. Bu telefon çok güzel bir şekilde portre fotoğraf çekebildiği gibi portre efektli videolar da çekebiliyor. Ön kamerası 32 megapiksel, diyafram açıklığı 2.4. Ön kamerada yüz tanıma, HDR ve portre modu gibi özellikler de mevcut. 80 derece geniş açılı fotoğraflarda çekebiliyorsunuz. Ön kameranın video performansı biraz yetersiz çünkü sadece Full HD 30 FPS videolar çekebiliyorsunuz. Gelelim bataryasına. Oppo Reno 4 Pro 4000 mAh bataryaya sahip ve 65 Watt'lık hızlı şarjı destekliyor. Güvenli hızlı şarj sertifikası da bulunuyor. Bunu da söylemek istiyorum çünkü çoğu kullanıcı hızlı şarjların bataryaya zarar verdiğini düşünüyor. Güvenli hızlı şarj sertifikası mevcut olduğu için korkmanıza gerek yok. Bataryanız herhangi bir şekilde zarar görmüyor. 65 Watt hızlı şarj ile 5 dakikada %27, 10 dakikada %49 ve sadece 36 dakikada %100 şarj edebilmek mümkün. Günümüzde bataryası çabuk bitmeyen, bir de üstüne hızlı şarj olan telefonlar gördükçe kullanıcı gerçekten mutlu oluyor. Çünkü artık teknoloji kullanımı çok fazla ve bunun başında telefonlar yer alıyor. Çoğu insan artık günde 8 saat, 10 saat, 15 saat telefon başında vakit harcayabiliyor. Kimisi için 4000 mAh batarya bile yetmediği zamanlar oluyor. O yüzden hızlı şarj olabilmesi böyle telefonları almak için bir neden haline geliyor. Son olarak bağlantı özelliklerinden bahsedip telefonu bir teste sokmak istiyorum. Bluetooth versiyonu 5.1 ve Wi-Fi 5 ile geliyor. NFC özelliği de mevcut ve gayet başarılı diyebilirim. Çift nano sim kart girişi bulunuyor ve USB tip C bağlantısı ile geliyor. Telefonun fiyatı yaklaşık 7000 TL. Orta segment bir telefona bu fiyata vermek mantıklı mı diye soracak olursanız, malum şu an kur artışından ve alınan vergilerden dolayı bu telefonun fiyatı <clears throat> 7000 küsür TL oldu.
Zaten sonuç olarak şöyle bir şey var. Abi coğrafya insanın kaderidir.
İsterseniz artık telefonu güzel bir teste sokalım.
Bu videoda Oppo Reno 4 Pro'yu inceledik. Ben incelerken ve kullanırken çok keyif aldım. Çünkü orta segment bir telefon üst seviye performans gösteriyor. Reno 4 Pro'yu size olabildiğince detaylı anlatmaya çalıştım. Bu ve bu gibi videoları beğeniyorsanız ve bize destek olmak isterseniz Cepkolik YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda sormak istediğiniz soruları bizimle paylaşabilirsiniz. Hepinize iyi ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.